Herkese merhaba. Antalya Perge Rotaract Kulübü'nden Esra ben. Ee, <laughs>
Devam, devam.
Devam. Evet, kesilecek buralar.
<laughs> Evet.
İkinci sezon dördüncü bölüm. Evet. Herkese merhaba. Antalya Perge Rotaract Kulübü'nden Esra ben. Bugün Antalya Perge Rotaract Kulübü'nün her an yayınladığı podcast serimizin ikinci sezon dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz iki bin dört yüz otuzuncu bölge dönem bölge Rotaract temsilcisi Deniz Şahin. Hoş geldin Berat'a.
Merhaba, hoş buldum.
Öncelikli olarak seni yağmurlu bir Antalya'da karşıladık. <laughs> Güzel bir ziyaret gerçekleştirdik. Antalya ziyaretinle ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Ee, öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, burada çok güzel ağırlandım. Antalya her zaman gelmekten, e, zevk duyduğum bir yer. E, çok hoşnut kaldığım bir yer ve her geldiğimde yağmuru da beraberinde getirdiğim bir yer. E, o yüzden yağmurlu Antalya, e, günlerini aslında, e, çok fazla deneyimlemiş bir insanım. E, tabii ki, e, bu yağmur kesinlikle bu, e, güzel atmosferi bozmamakta ve Antalya'nın o, e, rotarakların özellikle, e, katılımı, e, hiçbir zaman eksilmemekte. Bu da, e, çok güzel bir şey.
Teşekkürler. Bugün ayrıca biz çok heyecanlıyız. Çünkü iki yıldır sürdürdüğümüz podcast serimizi ilk kez görüntülü olarak çekiyoruz ve çok yakında YouTube kanalımızda da yayınlayacağız. İlk olarak bize biraz kendinden bahsetmek ister misin? Kendinden ve mesleğinden.
Tabii ki. E, ben Deniz Şahin. E, bin dokuz yüz doksan üç yılında, e, bir kış çocuğu olarak dünyaya geldim aslında. E, üniversitede Hacettepe Üniversitesi Hidrojeoloji Mühendisliği bölümünden mezun oldum. E, ardından, e, çeşitli, e, sektörlerde çalıştım. E, bir dakika burayı. <laughs> Dur tekrar, tekrar kendimi şey yapacağım.
Tamam.
Tanıtacaksın.
Oradan alacağım. Aynen. Bir dakika, kurguyu nasıl yapayım onu düşünüyorum.
A few moments later.
doksan üçlü müydün sen ya? Ben onu bilmiyordum.
Ya doksan iki Aralık da beş Aralık.
Doğum günün ne zaman? Aa.
Ama nüfus cüzdanında doksan üç bir Ocak yazıyor o yüzden.
Senin de doğum gününü kutlasaydık keşke.
bir Ocak mı?
Aha.
İyi ki doğdun Deniz.
O şey ya, resmi, resmi şey. Hiç, hiç o zaman kutlarım, hep beş Aralık'ta kutlarım. Ki zaten aynen.
Behind the scenes sahneleri çok güzel olacak.
beş Aralık. Ha.
Aynen.
İlk olarak bize biraz kendinden ve mesleğinden bahseder misin Berat'ım?
Tabii ki. Ee, aslında bir kış çocuğu olarak dünyaya geldim. O yüzden bilmiyorum, Antalya, e, bana her zaman çok güzel gelir. E, bir türlü kışa alışamamış bir insan olarak. E, Hacettepe Üniversitesi Hidrojeoloji Mühendisliği bölümünden mezun oldum. E, hidrojeoloji mühendisliği denildiği zaman aslında insanların aklında genelde hiçbir şey canlanmıyor. E, çünkü ne yazık ki <laughs> bi-, bilinmiyor. E, çok fazla meslek, e, Türkiye'de özellikle. E, belki işte bu son süreçte yeni yeni, e, artık bazı düzenlemelerle, e, meslek daha bilinir hale gelecektir. E, ama kısaca bahsetmek gerekirse hidrojeoloji mühendisliği, e, Yeraltı ve yüzey sularının çeşitli sektörlerde nasıl verimli kullanılacağına yönelik, e, akademik çalışmalar yapan, e, bir meslek dalı. E, bu anlamda çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Örneğin madencilik sektöründe, enerji sektöründe, e, işte tarımsal, e, tarım sektöründe, e, bu gibi alanlarda, e, bizler varız. E, genelde adından da anlaşılacağı gibi, e, su ve yerin birleşimi, e, olduğu üzere, e, biz yeraltı suları, e, bazında, e, genelde değerlendirmeler, çalışmalar gerçekleştirmekteyiz. Yüzey suları da keza öyle. Havza yönetimi, e, su yönetimi şeklinde çalışmalar da gerçekleştiriliyor. Aslında, e, Türkiye'de, e, oldukça önem verilmesi gereken, e, bir meslek dalı.
Bir meslek dalı.
E, çünkü su gerçekten inanılmaz <laughs> değerli ve önemli. Özellikle Antalya bölgesi de jeolojik açıdan, e, yani karstik bir yapıya sahip olduğu için, e, bu tarz çalışmaların daha çok gerçekleştirilmesi gerekiyor aslında.
Peki Beretem, başka bir konuya girmek istiyorum.
Tabii.
Rotaract hayatına nasıl dahil oldu?
Rotaract.
Nasıl tanıştın Rotaract'la?
<laughs> Şöyle, Rotaract aslında benim, e, lise döneminden itibaren, e, bir arkadaşım sayesinde, Can Bahadır, e, bir arkadaşım sayesinde tanıdığım, e, bir, e, organizasyondu, e, Rotaract. E, ilk başlarda böyle çok çekimser yaklaştım. Aslında, e, genel olarak bakıyorum, üyelere soruyorum veya misafirlere soruyorum. Hani, e, bu sürece nasıl dahil oldun veya öncesinde nasıl biliyordun Rotaract'ı, nasıl öğrendin şeklinde baktığım zaman, e, hep aslında böyle bir arkadaş vasıtasıyla, e, geldiklerini öğrendim. Benimki de aynen o şekilde oldu. Kedicik. <laughs> Arkadaş vasıtasıyla geldiklerini öğrendim. E, bu şekilde, e, benim de öyle oldu. E, Can, bir gün biz, e, Ankara'da, e, yolda yürürken başka bir Rotaract dostumuzla karşılaştık ve, e, ona benden bahsetti. E, o arkadaş da beni hemen ertesi gün aradı ve toplantısına davet etti. E, hızlı bir reaksiyon, e, gösterdi. E, bu bakımdan ben de tamam dedim, bir gideyim, göreyim, e, nasılmış. E, iki bin on iki yılında gittim, e, ve Rotaract'ı gördüm, toplantısına katıldım. E, gayet böyle daha önce hiç deneyimlemediğim bir ortamdı ve hani oldukça hoşuma gitti. Hoşuma giden şeyler aslında oradaki insanların bana karşı davranışı. Sonuçta yeni gelmiş bir insanı, e, direkt aralarına almak, e, ona böyle, e, daha sevecen, e, daha böyle sanki her zaman onlardan biriymiş gibi davranmaları, e, beni açıkçası çekti, e, Rotaract'ta. Ve sonra de-, devam ettim. Dedim hani devam edeyim bakayım süreç ne olacak, nasıl ilerleyeceğiz. E, ilerledik, ilerledik, ilerledik.
Ve <laughs>
iki bin on ikiden, e, <laughs> iki bin yirmi iki itibariyle artık, e, on sene, e, olmuş Rotaract'ta.
olmuş, evet. Peki asıl soruyu sormak istiyorum. B R T nedir ve nasıl B R T oldun?
Evet.
B R T öncelikle <laughs> Bölge Rotaract temsilcisi. Ee, Bölge Rotaract temsilcisi, tabii B R T denince böyle, e, insanlar böyle şey yapabiliyor, hani çok kısaltma var.
Ne ki o?
Evet, yani, e, çok fazla kısaltma var.
<laughs>
O yüzden bu kısaltmaları biz, e, açarak kullanınca işte aslında daha açıklayıcı oluyor. İnsanların aklında, e, daha çok, e, şey canlanıyor.
Anladım.
Uluslararası Rotary iki bin dört yüz otuzuncu bölge olarak adlandırdığımız, sınırlarının belli olduğu bir bölge var. Türkiye'de, e, ki bir bölümde, e, bizim bu bölgemize, yani iki bin dört yüz otuzuncu bölge içerisine dahil. E, bu iki bin dört yüz otuzuncu bölgede çeşitli şehirlerde altmışa yakın kulüp var. Ve bu kulüpleri de oluşturan üyelerimiz var. Aslında hepimiz, e, bizler de birer Rotaract Kulübü üyesiyiz. Ve bu Rotaract Kulübü üyelerinin bir temsilcilik makamı oluyor. Bölge Rotaract temsilciliğinde de, e, her dönem, e, bir Temmuz'da başlayıp bir sonraki senenin otuz Haziran'ında biten bir dönem var. Rotary dönemi, Rotaract dönemi. Bu dönem içerisinde de, e, bölge Rotaract temsilcisi olarak, e, bu Rotaract'larımızın, e, Rotary anlamında bölgede temsilini gerçekleştirdiğimiz bir yer.
Evet. Peki sen nasıl bölge Rotaract temsilcisi olmaya karar verdin?
Bu karar süreci <laughs> şöyle, iki bin on altı iki bin on yedi döneminde kendi, e, kulübümde başkanlık yaptım. Kendi kulübümde başkanlık yaptıktan sonra, e, artık, e, bölgede bir sonraki dönem itibariyle bölgede çeşitli görevler aldım dönemler itibariyle. E, bu işleyiş çerçevesinde aslında düşündüm, yani neden olmasın dedim. Hani, e, yapabilir miyim acaba <laughs> dedim. E, arkadaşlarım evet yapabilirsin, e, neden olmasın gibi böyle hani, e, bir sürecin içine aslında, e, beni çekmiş oldular. E, biraz da böyle onların yönlendirmesiyle, onların, e, ne denir ona, böyle gaz vermesiyle ve desteğiyle, e, onların desteğiyle böyle bir sürece girmiş oldum.
Desteğiyle. <laughs>
E, ve bir seçim süreci yaşadım. E, bu seçim süreci çerçevesinde de seçilerek, e, bölge Rotaract temsilcisi oldum iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönemi için.
Ee, peki B R T olmadan önceki hazırlık sürecinden bize biraz bahseder misin? Projeler planladın mı? İşte komiteler keza öyle.
Tabii ki. B R T olmadan önce, bölge Rotaract temsilcisi olmadan önce aslında, e, seçildim. Seçildiğim sürede işte, e, yaklaşık bir buçuk senelik bir süre öncesinden seçildim. E, bu süre çerçevesinde de bir hazırlık süreciniz, işte kafanızda planladıklarınız, e, yönetimsel şemanız, her şeyiniz belli oluyor veya yavaş yavaş oturuyor belli bir döneme kadar. E, ben de bu dönem içerisinde aslında birçok şey düşündüm. Çünkü, e, bizlerin, ya hayallerimizin sınırı yok. Hayallerimizin sınırı olmadığı için, e, aslında hala durur o, e, kağıtlar. E, yani ajandamda hala durur notlar.
Notlar. <laughs>
E, o notlarda birçok şey yazıyor, birçok kalem yazıyor, böyle birçok madde yazıyor. E, ama işte bizler aslında şöyle bir süreci de birlikte yaşadık.
Biz planları yaptık, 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 yaptık ve pandemi.
Hani
No, God!
Evet.
Yani pandemi geldi çattı. Tabii ki benim hani bu süreçte pandemi öncesinde hazırlık yaptığım süreç içerisinde şöyle bir durum oldu. Ee, öncelikli olarak aslında eğitim konularına, e, biz değinmeyi istedik. Eğitim, her anlamda eğitim. Önce biz Rotaract'ların kendi içerisindeki bilinçlendirilmesinin kuvvetlenmesi, e, bizim bilincimizin açılması, bizim, e, ufkumuzun genişlemesi. Bu anlamda çalışmalara aslında planlama çerçevesinde öncelik verdim. E, daha sonra, e, aslında mesleğim itibariyle de, e, bir, e, dedim ki yani hani ben bir yer bilimciyim aslında bakıldığı zaman. Bu, e, bu süreç içerisinde Türkiye'de çok fazla, e, deprem oluyor dedim. Olaya deprem yönünden başladım. E, ve bununla ilgili bir şeyler yapmalıyız. En azından bir farkındalık geliştirmeliyiz'i, e, ben kendime motto edinmiştim. E, tabii ki bu süreçte olay biraz daha evrildi. Çünkü, e, şimdi on senelik bir sürecin içerisinden, e, geliyorum aslında. on senedir bir kurumsal kültürü deneyimlemiş biri olarak, e, tabii ki öncesinde anlatılanları da, e, almış biri olarak şöyle bir süreç gelişti. Biz bunu, e, arkadaşlarımla yavaş yavaş ekibimi oluştururken arkadaşlarımla bir istatistiksel çalışma içerisine girdik. Dedik ki Rotaract kulüplerimiz, e, daha çok hangi projeleri gerçekleştiriyor, hangi konular üzerinde duruyor, e, ve bir baktık işte hayvan hakları, doğa hakları, e, dostlarımız <laughs> e, bu konular üzerine yoğunlaşmışlar. Ben de hani mesleğimle bunu birleştireyim istedim ve dedim ki o zaman hayvan haklarını içine almalıyız, doğayı içine almalıyız ve kesinlikle afetleri de içine almalıyız dedim ve, e, bir bununla alakalı da bir komite kurdum. E, Doğa, Hayvan Hakları ve Afet Komitesi. E, bu komite çerçevesinde de çalışmalarımızı gerçekleştirdik, planlamalarımızı yaptık. E, tabii ki pandemiden önce yaptığımız planlamalarla, e, pandemiden sonra, yani döneme başladığımız zaman, e, yaptığımız işler, o planların uygulamaya geçiş aşamaları farklılık gösterdi. Bizler de sonuçta Rotaract'larız. E, enerjimiz yüksek. E, o yüzden çalışmalarımızda, planlamalarımızda her zaman günceli yakalamak durumundayız ve yakalıyoruz da. Biz de hemen bir strateji değişikliğine gittik. Dönemimiz başladı ve bir strateji değişikliğine gitmek zorunda kaldık pandemiden kaynaklı. E, kulüplerimizin yapısını da görerek ve bu çerçevede ilerlemeye karar verdik. E, Afet Komitemiz çerçevesinde de, e,
Ağustos ayında yaşanan yangınlar, Manavgat yangınları ve ülkenin diğer bölümlerinde yaşanan yangınlar aslında o komite bizim için çok faydalı oldu bakıldığı zaman.
evet, evet. Kesinlikle öyle. E, o komitede gerçekten, e, çok büyük mesai harcadık diyebilirim.
<laughs> Evet. Aslında ileriyi görmüş gibi de oldu yani biraz.
Ee, peki şey sormak istiyorum ben bir de. Ee, bölge Rotaract temsilcisi olarak çok yoğun bir tempon olduğunu biliyorum zaten. Peki iş hayatın ve sosyal hayatınla bu dengeyi nasıl tutturuyorsun?
Evet, eee, şöyle iş hayatım aslında, eee, biraz değişken oldu bu süreç içerisinde. Çünkü bizler, eee, yaş itibariyle, eee, yani on sekiz yaşından başlayıp genç yetişkin, eee, bireyler olarak bizler aslında bu dönemde tam hayatımızı, eee, kurma planlamaları yapan, hayatımızı rayına oturtmak için, eee, çeşitli sektörlerde, işlerde, eee, çalışan ve bazen çok büyük değişimlerin yaşandığı, hayatımızda bu değişimlerin olduğu bir süreç içerisinde kaldık. Süreç içerisindeyiz. Eee, bu anlamda bizlerin de, yani benim de hayatımda böyle bir değişim süreci gerçekleşti. Eee, ben, eee, öncelikle dediğim gibi hani yer bilimleri sektöründe çalıştım, madencilik sektöründe çalıştım, petrol, doğalgaz sektöründe çalıştım. Eee, bunlarda çalışırken, bu alanlarda çalışırken, eee, çoğunlukla arazideydim, sahadaydım, şantiyedeydim. E, tabii ki bunun hani Rotaract'ı bir kenara bırakırsak kendi sosyal hayatımda dahi, eee, çok büyük bir <laughs> olumsuz bir meşguliyet durumu, eee, söz konusuydu. Eee, daha sonra, eee, başka bir firmada satın alma mühendisi olarak çalışmaya başladım savunma sanayinde. Eee, Ankara'dayım, eee, ve bu doğrultuda çalışmalarımı gerçekleştiriyorum iş hayatı bakımından. Eee, sosyal hayat, e, zaten hani şu dönem çerçevesinde sosyal hayatımı bir noktada bir standarda bağlamış durumdaydım. E, zamanımı ona göre ayarlıyordum. İş temposunu, işte sosyal hayatımı, arkadaşlarımla görüşme, e, durumlarını.
Hı hı.
E, işin içine bir de B R T'lik süreci, bölge Rotaract temsilciliği süreci girdiği zaman tabii ki ister istemez çok yoğun bir, e, tempoyla, e, karşılaşıyoruz.
Tempo.
Onun içerisinde oluyoruz. E, bunun ayarlamalarını yaparken planlı olmak gerçekten çok değerli, çok önemli. E, çünkü bizler bu planlamalar çerçevesinde hayatlarımızı, e, sürdürüyoruz ve bu yaptığımız işlerde aslında kişisel olarak mutlu kalabilmek için de bu planlara sadık kalmamız gerekiyor ki, e, tam anlamıyla her şeyi layığıyla yerine getirebilelim. E, evet, zorlukları oluyor, <laughs> olmuyor değil. E, ancak bir dönem bu görevi gerçekleştiriyoruz. Güzel bir sorumluluk. E, bu sorumluluğu da en iyi şekilde yerine gerçekleştirmek istiyoruz. O yüzden hiç o yorgunluklar, sıkıntılar, stresler, işte, e, zaman bulamamalar aslında göze batmıyor. Tamamen eğlenerek, çok içten bir şekilde ve, e, çok büyük bir motivasyonla bunu gerçekleştiriyorum. E, tabii ki bunu gerçekleştirirken bunu tek başıma yapmıyorum. Bir bölge ekibimiz var. E, bölge ekibimle, e, bunları gerçekleştiriyorum. Kesinlikle hiçbir şey tek başına, e, yapılmaz, tek başına karar alınmaz. E, bu Tek başınalık insanı hem hataya sürükler, e, hem de olabildiğince fazla yorucu olur. E, bu süreçte de sağ olsun, e, bölge ekibim, e, iki bin yirmi bir yirmi iki dönemi, e, bölge ekibim, e, gayet güzel bir şekilde onlar da elinden geldiğince en iyi şekilde destek veriyor ve birbirimizin omuzlarındaki o yükü, e, alıyoruz, paylaştırıyoruz ve, e, mutlu bir şekilde dönemimize devam ediyoruz.
<laughs> Teşekkürler B R T'm. Ee, ben bir, bir sorum daha var, o da şu.
Hı hı.
Ee, Rotaract'la ilk tanıştığın zamandan bugüne kadar geçen sürede senin için yaşadığın en kıymetli deneyim ne? Rotaract'ın sana kattığı en önemli şeylerden nedir, ne var?
Evet. <laughs> Bu şöyle, çok fazla şey var aslında. Çünkü hani bu şeyler, e, çeşitli zamanlarda, e, çeşitli projelerde, etkinlik.
Şartlarda bir çekim yapıyoruz. Antalya'nın her zaman bildiğimiz yağmuruna yakalandık ve bir yer değişikliğine gitmek zorunda kaldık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz B R T'm. Ee, ilk toplantından bugüne kadar senin için e, gördüğün en kıymetli deneyim ne oldu Rotaract hayatında?
E, ilk toplantımı hatırlamaya çalışıyorum. E, ilk toplantım aslında şöyleydi. Kulübe ilk gittiğim zamandı ve, e, orada aslında ben, e, tam hatırlamıyorum kaç yaşındaydım <laughs> gittiğimde. E, ama yani hani üniversiteye yeni, e, geçtiğim bir dönemdi. E, oradaki gittiğim zaman gerçekten herkesin böyle beni kucakladığını hissettim orada. Hani bende, bende, e, bıraktığı en büyük izlenim zaten ilk izlenim oydu, e, aslına bakarsak. E, bir Rotaract toplantısına gitmiştim ama aslında Rotary kulübümüzle birlikte, e, toplantımızı gerçekleştiriyorduk. Onu orada öğrenmiştim. Tabii ki hani ilk başta gittiğimde Rotaract nedir, Rotary nedir, biz kimiz, ne yapıyoruz, ne yapacağız?
Kim bunlar? <laughs>
Tüm bu sorular vardı kafamda ama e, orada gördüm ki aslında Rotary kulübümüzle birlikte ilerleyerek bu süreçte, e, çok güzel, e, paylaşımlar, çok güzel dostluklar edindim. E, ilk toplantımda dediğim gibi benim için en, e, akılda kalıcı şey, e, orada bizlerin tamamen kucaklanmasıydı. Yeni gelen bir insanın, bir misafirin, e, orada sanki orada yıllardır oradaymış gibi, e, bir pozisyonda, bir değerde, e, karşılanmasıydı. E, tabii ki bu çok değerli bir şey. Beni çok özel hissettirmişti. E, özel hissettirmesini aslında biraz açmak gerekirse şuydu. Yani tam anlamıyla bir özellik bana özel, benim için değil ama yani orada gördüm ki evet, bir insan geldiği zaman, başka bir misafirimiz geldiği zaman bunu ben de yapacağım. Çünkü burası böyle. Burada işte gerçekten bir dostluk var, gerçekten bir paylaşım var, arkadaşlık var, bir aile, e, var burada.
Evet.
E, bu yüzden bu ailenin içinde olmak beni mutlu etmişti. Tabii ki bu süreç içerisinde, e, on senelik bir dönemde, yani bugüne gelene kadar iki bin on ikiden ilk toplantımdan, e, bu iki bin yirmi iki Ocak ayında, e, ki sürece gelene kadar aslında Bunların değişmediğini gördüm ben. Çünkü bizler bu kültürü aktararak ilerledik. Hep aktararak ilerlememiz söylendi. Onu gördük, onu yaptık. Biz ne gördüysek onu aslında hayata geçirmiş olduk. E, bu anlamda da bizler aslında bir kültürü yaşatıyoruz. Rotary kültürünü, Rotaract kültürünü e, burada e, Türkiye içerisinde, kendi bölgemizde insanlara aşılamaya çalışıyoruz. En değerli şey yine baktığım zaman son toplantımızda dün itibariyle gerçekleştirdik. E, bu kayıt alınmadan önce. E, yani orada da şunu gördüm aslında. İnsanlar gerçekten hatalar yapabilir, sıkıntılar yaşanabilir ama ne olursa olsun biz birlikteyiz imajını çok güzel veriyor ve e, düşen biri varsa elinden tutup kaldırıyor. Biri yükselttiyse o süreci yükselten elini tutuyor ve kaldırıyor. Geride kalanları hiçbir zaman geride kişi bırakmıyoruz. Bu anlamda bu duygu, bu destek, e, bu bilinç, dostluk e, hiç değişmedi ve çok özeldi.
Evet, hepsi çok kıymetli. Şehirler arası paylaşımlar, birbirini hiç tanımayan insanların bir arada olması keza öyle.
Kesinlikle.
Ee, peki iki bin dört yüz otuzuncu bölgeyi ilerleyen, e, dönemimizin son altı ayında ne bekliyor? Seni heyecanlandıran fikirlerin, projelerin var mı?
Evet, açıkçası şöyle, iki bin dört yüz otuzuncu bölgeyi e, sadece benim dönemimde değil aslında bundan sonraki dönemlerde de çok büyük şeyler bekliyor diye düşünüyorum. E, çünkü biz bir işe başladığımız zaman, bir planlamaya başladığımız zaman benim e, kafamdaki olan sistem, benim düşüncem hep bir sürdürülebilirlik üzerineydi. Hep e, bundan sonra o aktarımı nasıl sağlayabiliriz, nasıl Rotaract'ı, e, gerektiğinde Rotary'yi nasıl geliştirebiliriz üzerineydi. İşte benim için değerli olan aslında bu. E, bu süreç çerçevesinde e, ben sadece olaya hani kendi dönemim olarak bakmıyorum. Geride kalan bıraktığımız altı ay veya önümüzdeki altı ay şeklinde bakmıyorum. Aslında çok uzun yıllar olarak bakıyorum önümüze. Çünkü artık e, sahnenin tozunu yuttuk. <laughs> E, o sebeple aslında planlamalar yaparken tabii ki e, gelecek dönem e, bölge görevlilerine, gelecek dönem e, B R T'siyle de e, iletişim halinde e, bu şekilde bir planlama gerçekleştiriyoruz ki hani Rotaract'ı biz nasıl daha iyiye e, taşıyabilelim. Pandemiden sonra bu süreç oldukça e, bizi yıprattı. E, ama bütün dünyada var. Tüm dünya bu sürece hazırlıksız yakalandı. Biz şanslıyız ki ne olursa olsun sorunlara hep yenilikçi çözümler üreterek ilerledik. E, bu yenilikçi çözümleri de pandemi sonrası aslında hayatımıza oldukça net bir şekilde koyduk ve e, tamamen toparlanmamızı, deyim yerindeyse güncellenmemizi e, bu şekilde gerçekleştirdik. E, o yüzden e, kulüplerimiz şu anda e, bu geride bıraktığımız altı aylık sürece baktığımız zaman bugünden itibaren e, bir Tam anlamıyla toparlanma süreci içindelerdi ve şu andan itibaren tam anlamıyla toparlanmış durumdalar. E, o yüzden aslında kulüplerimizin vizyonu e, burada oldukça önemli. Bizler Bölge Rotaract temsilciliği olarak kulüplerimizin bu motivasyonu korumalarına yardımcı olmak e, üzere buradayız. E, onların aktarımlarını e, büyük kitlelere ulaştırmaya yönelik çalışmalarını e, desteklemek e, üzerine buradayız ve e, çok güzel projeler bizi bekliyor. E, burada da B R T ziyaretlerini artık zaten gerçekleştiriyoruz. E, burada gördüğüm kadarıyla da e, kulüplerimiz gerçekten çok güzel bir şekilde emin adımlarla yol almış durumdalar.
Ee, sanırım burada benim soracaklarım bitti. <laughs> Çok teşekkür ederim B R T'm. Çok keyifli bir sohbetti. Ee, Perge ailesi olarak bugünkü sohbetin anısına, e, senin adına beş tane çocuğumuzu çocuk felci aşısıyla aşılatmış bulunmaktayız. Ve, e, çevreci Perge olarak bunu sertifikayı sana basılı olarak vermek istemedik. E-mailine göndereceğiz.
Süper.
<laughs> Çok teşekkür ederim tekrardan.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Gerçekten e, Perge, Antalya Perge Rotaract Kulübü ailesine e, ve Antalya'daki bütün kulüplere e, ben Bölge Rotaract temsilcisi olarak e, kendim ve ekibim adına çok teşekkür ederim. E, bu arada tabii ki çocuk felci, onu da hemen söyleyeyim. E, çocuk felci e, Rotary'nin öncelikli olarak dünya genelinde bitirmeyi hedeflediği bir hastalık. E, bu anlamda çok büyük çalışmalar gerçekleştiriyor. E, ve bizler de bu çalışmalara katkıda bulunuyoruz. Katkıda bulunuyoruz. E, sizler de bu anlamda katkı sağladığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkürler B R T'm. <laughs>
Ben teşekkür ederim.